Günaydın arkadaşlar. Bugün aşure yapacağım. 1 kiloluk buğdaya 5 litre su koydum. Şu an kaynamasını bekliyorum. Malzemelerim de bunlar. Nohut, beyaz fasulye, barbunya, ceviz, üzüm, kuş üzümü ve elma. Toplamda 8 tane malzemem var. Birazdan buğdayım kaynayınca aşureyi yapacağım. Buğdayı akşamdan ıslatsanız da olur. Ama ben ıslatmadım çünkü sabah kalkınca hamur gibi oluyor. Çok fazla kaynatamıyorum. Lapaç oluyor böyle, susuz oluyor. O yüzden ıslatma gereği duymadım. Kendim kaynatacağım. Kaynadıktan sonra buğday yumuşayınca zaten diğer malzemelerimi de ekleyeceğim. Yeteri kadar da şekerini ilave edeceğim. Malzemesi size de bağlı. Daha fazla da atabilirsiniz. Ama 7 tane malzeme olmazsa olmaz.